Merhabalar, İkinci Adam Yayınları'nın genel yayın yönetmeni Başak Ergün ben. Bugün size Mayıs iki bin yirmi bir ayında çıkarttığımız kitapları tanıtmak istiyorum. İlk kitabımızla başlayalım. İlki Begüm Hasçelik, Yüreğim Elimde. Diğer kitabımız İbrahim Sönmez, Bir Hayat Hikayesi. Sisler Şehri, Hakan Yurtseven, Yusuf Çağrı Aydın. Kankulu, Artar İnci Düzen. Bahadır Arif Mete, Son Yaprak. Rıdvan Şanlı, Karanlık Yol. Olcay Güran, Bitmeyen Portre. Genel Muhasebe, e, Murat Sayın. E, Korona Faşizmi, e, Fuat Akpınar. Hemen bir diğerini göstereyim. Fatiha, İçimdeki Ben, Biçare Hüseyin. Ee, Bahar Gidersoy'a ait Çitisiz Bahçeler. Gaye Belk, Belkıs Sak, Hafız ile Mine. Ee, Erkan Ergin, Herkes Gitsin Sen Kal. Ebru'nun Biri, Ebru Anik. Gazeteci Olunmaz, e, Gazeteci Doğulur, Ecem Naz Tunca. İçimdeki Tımarhane, Melike Uysal. Sudenaz Yıldırım, Hangisi Gerçekti? Gölgemin Ardındaki Düşler, e, Ömer Yılmaz. Kimyasal toprak analiz sonuçlarının hesaplanmasına yönelik çözümlü problemler, Güney Akınoğlu. Halil Katkat, Sendikalarda İşçi İradesi. Orçun Başol, Mi. Ömer Özen, Şevval'in Vaktinden Önce Gelişi. Bir Yol Hikayesi, Şampiyondan Piyona, Sadi Adıgüzel. Ve son kitabımızda Ader'in e, Bir Mevsimin Ayak İzleri. Bu da son kitabımız. E, Haziran'daki kitaplarımızda görüşmek üzere. İyi günler.